Değerli takipçilerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için uygun bir kabın içine bir paket instant maya ekliyorum. Ve 3 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Şimdi malzemelerimi biraz karıştırıyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Ve tekrar malzemelerimi karıştırıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve son olarak 6,5 su bardağı un ekliyorum. Unu eklerken dikkatli olmakta fayda vardır. Çünkü bazen undan una farklılık gösterebilir. Hamurun kıvamını göz önüne alarak unu kullanabilirsiniz. Şimdi hamuru güzel bir şekilde yoğuruyorum. Hamur ne kadar güzel yoğrulursa sonuçta o kadar güzel olur. Gördüğünüz gibi hamuru ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Ve şimdi iç malzemesini hazırlıyorum. Önce haşlamış olduğum 3 adet patatesi püre haline getiriyorum. Şimdi üzerine tuz, toz biber ve karabiber ekliyorum. Baharat miktarını kendi damak tadınıza göre de ayarlayabilirsiniz. İçine 2 yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Ve iyicene karıştırıyorum. Hamur işlerinde kavrulmuş soğan patatese çok güzel lezzet veriyor. Dilerseniz kavrulmuş soğan da ekleyebilirsiniz. Poğaçalarımın iç malzemelerini hazırladım. Ve mayalanmış olan hamurumu tezgahın üzerine aldım. Hamurun havasını aldım ve şimdi küçük küçük parçalara böleceğim.
Şimdi böldüğüm hamuru top şekline getiriyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi hiç un kullanmadan hamurumu kare bir şeklinde açıyorum. İçine bir yemek kaşığı patates harcını ekliyorum. Ve iyicene kapatıyorum etrafını. Kalan kısmını rulet yardımıyla şeritler halinde kesiyorum. Bıçakla da kesebilirsiniz. Kestikten sonra tekrar bu şekilde sarıyorum. Şimdi aynı şekilde bir tane daha gösteriyorum. Ben poğaçalarımın bir kısmını patatesli ve bir kısmını da peynirli yaptım. Onun için siz de dilerseniz patatesli, dilerseniz peynirli veya zeytinli, hatta çikolatalı da yapabilirsiniz. Şimdi bir tane de peynirli yapacağım.
Yapmış olduğum poğaçalarımı fırın tepsisine diziyorum. Tüm poğaçalarımı yaptım ve fırın tepsisine dizdim. Şimdi 15-20 dakika dinlendireceğim ve tepsi mayası vereceğim. Poğaçalarımı 20 dakika dinlendirdim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüyorum. İyicene her tarafına yumurta sarısından sürüyorum. Üzerine çok az susam ekliyorum. Dilerseniz çörek otunu da ekleyebilirsiniz. Ve ısıtılmış 180 derece fırında pişirdim. Poğaçalarım şekil olarak çok güzel, yumuşacık ve çok lezzetli. Yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi size yakından dokusunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi çok yumuşak ve lezzetli görünüyor. Şimdi bir tane daha göstereceğim. Bu da peynirli. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.